Herkese merhaba arkadaşlar. Bugün Dark Deception oynuyoruz. E, kendisi yaklaşık dört ya da beş chapter'lıktan oluşan bir oyun. E, güzel bir korku oyunu. Az bir denedim oyunu, nasıl bir oyun olduğuna baktım. Etiketlerde oyun için takım tabanlı yazıyordu ama çok oyunculu bir oyun yazıyordu etiketlerde, fakat oyun öyle değilmiş, tek kişilikmiş. Ya da eğer öyleyse yorumlarda bunu belirtin. Hani öyleyse tekrar ekiple beraber de gireriz ama e, bu oyunu oynamak için aslında iki üç gündür düşünüyorum çünkü kendisi e, çok fazla e, jumpscare içeren bir oyun ki genelde korku oyunlarındaki hani korkutan olay da budur. Bakalım <laughs> neler yaşayacağız, neler olacak hep birlikte görelim. Bu arada çekilişimize katılmayı sakın ama sakın kaçırmayın çünkü hani şu an abone sayımız az olduğu için size çıkma ihtimali çok yüksek. Dilerseniz videoya geçelim ve başımıza <laughs> neler gelecek görelim. Aslında biraz da geriliyorum ya. <laughs> Yalan değil. Ballroom, Pearson Ballroom.
The pieces to a powerful ring are hidden in nightmares behind each of these portals. Find them and bring them to me, and you'll get your wish.
Getireceğim sana onları bulup.
Fail, and you'll find there are fates far worse than death awaiting you here. Clock's ticking.
Ya abi işte bu sesler falan, bunu verme bana ya. Çekmesem mi şu videoyu bilmiyorum. Oraya gideceğim değil mi mecbur, başka bir yerde yok. Gerçi herhalde en az korkunç yer olan yer de orasıdır. Şimdi gidiyorum ama daha sonra seninle görüşeceğim. Abi korkuyorum ya. Fısıldamaları duyuyorsunuz değil mi? Bakayım böyle ne güzel kırmızı kırmızı. Saat gece iki bu arada.
What a charming little hotel.
Oteldeyiz. Evet.
Bring back any memories?
Welcome. Buradan geldik. Tekrar buraya mı döneceğiz acaba? Bununla bir şey olacak değil mi? Komik şey. Bak orada bir şey var ha. Abi şunlar ne ya? Bunlar ne ya? Ne adam, ne yapacaksın ki bana? Ne yapacaksın? Senin sesine ben... Uf, tüylerim diken diken oldu yemin ediyorum yani. Abi ben bak korku filmi izleyemeyen adamım ben. Şimdi bu açılacak, biz aşağı ineceğiz.
Oyun kaliteli oyun. Grafikleri falan çok iyi.
Going up?
Ama işte dediğim gibi çok ani şeyler yaşanıyor. Bu nasıl bir asansör? Böyle asansör sallanır mı ya? Ne var burada? Değişik değişik kodlar. Loading ekranı geldi herhalde az önce.
Now listen closely.
Tamam, şimdi anladığımız arkadaşlar oyunun mantığı e, Pac-Man gibi. Bu ekranda tabletimizdeki mor şeyleri getirip buraya vermemiz gerekiyor. O e, maymuncuklar da bizi kovalıyor. Evet, oyunun müziği verdi. E, şimdi dönelim buraya mesela. Ha, hepsini toplamamız gerekiyormuş. Bir şey koşuyor. Bir şey koşuyor. Bir şey koşuyor. Bir yerde bir şey koşuyor. Umar çok şey bir şey koşuyor. Gitti ses.
Run, run!
Ne oldu lan? Lan Sesini duydum.
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
Kapılar hangisi açılıyor, ben nereden bileceğim? Abi çok fazla var. Çok fazla var. Köşeden bir yerden çıkmasınlar ama. Oradan geliyor. Umarım yetişemiyordur. Ne olacak çok merak ediyorum. Bıraktı mı galiba? Hayır, bırakmadı. Nereye geldim ben? Bunlar ne ya? Ya oğlum tamam. Siktir geliyor. Ay ne lan ananın.
That's what you get for monkeying around with murder monkeys.
<laughs> Abi ya çok korkunç. Yalnız bu oyun çok zormuş yani. Normal modda açtım da. Abi toplanmaz yani. Hadi seni toplarım da bak. Bir de kapılar açılacak falan yazıyor.
Abi Chapter bire kolay yazmışlar. Bu nasıl kolay? Böyle kolay oyun mu olur? Bak arkamda bıçağı vurdu.
You are dead. <laughs>
Bir kez daha şu last checkpoint'ten denemek istiyorum. Abi oyun. Oo, bakın arkadaşlar iki yüz seksen dokuz tane şey veriyor ve e, gerçekten zor. Bakayım. Kim kapıya vurdu lan az önce? Tamam, onları kıracağım. Yavaş yavaş gitsen ne olur acaba? İşte oyun müzik veriyor. Lan oradaymış. Abi hayır hayır, bıçağı aldı geliyor bak, bıçağı aldı geliyor. Abi C S'de bıçak yiyoruz, orada da bıçak yemeyelim ya.
Here it comes.
Ama bu bana her türlü yetişiyor ki, bu haksızlık.
Death by monkey. Oh dear, how embarrassing.
You can make it. Ha, bu iyiymiş. Mouse'un orta tuşuyla baktığımız yerin tam tersine koşabiliyoruz ama alışmak gerekiyor buna. Buraya niye girdi? Arkadaşlar bu oyun
It helps if you don't let them stab you in the face.
çok zor. <laughs> Çok zor. Yani yani videoyu hiç şey çıksın diye ölmüyorum. Gerçekten zor bu oyun. Chapter bire kolay yazmışlar ama hani yok abi, yok yani, yok bu oyun. Ah. Ya şu an normal modda oynuyorum. Ya orada bile bu kadar çok kolay çıkıyorsa. Bak orada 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 orada. Ya biz her defasında yetişmeleri biraz sikeceğim ben. Küfür yok. Ya yetişmeyecek, yetişecek bana o.
Found you.
Beni buldu. Arkamda şurada şu an. Bakamıyorum.
Haritada kırmızı bir şey çıktı, ona gitmeye çalışacağım şu an. Ne oldu lan? Aa, aa, evet evet. Kırmızı onların yerlerini gösteriyor da. Tamam evet.
You are dead.
Gülme öyle. Oyunun mantığı çok basit. Pac-Man mantığında. O kırmızı şey dediğimiz zaman da onların yerlerini gösteriyor. Ama arkadaşlar bu videoya, bu oyuna daha doğrusu kalp dayanmaz. Yani e, özellikle korku filmlerinden, korku oyunlarından nefret eden biriyseniz, hani biz Pasifi'de biraz daha alışmıştık oyuna da. Ekiple girdiğim için aslında biraz daha az korkuyordum. Hani birlikten şey doğ- güç doğar falan. Ama <laughs> işte neyse. Arkadaşlar videoyu burada sonlandıralım. Bu tarzda videoların gelmesini istiyorsanız, bu oyunun devamını gelmesini istiyorsanız, hani sizin için deneyeceğim daha eğer e, istiyor, istiyorsanız tabi. Beğenip abone olmayı unutmayın. Çekilişlerimize katılın. E, çok daha güzel şeyler olacak. Ailemizin bir parçası olun. Başka videolarda görüşmek üzere.